Okumayı çok istiyordum. Ailenin en büyük çocuğuyum. Ve babamı ben on beş yaşında lise ikideyken kaybettim. Ee, ailenin hem ablası hem babası, çünkü annem beş çocukla dul kalmıştı. Okumamı çok istiyordu ve ailedeki ilk üniversiteli kız benim. Ve ailedeki ilk örtülü kız da benim. Ee, kapının önünde polisler her zaman, e, hakikaten biz sadece yirmi yirmi beş kızdık o zaman bırakan, iki yüz yirmi örtülü vardı bizim üniversitemizde. E, yirmi kadar arkadaşımız okula devam etmeme kararı almıştı. Ve o yirmi kıza e, iki yüz yirmi üç yüz yirmi askerle e, engellemeye çalışan, onları da asla şey yapmıyorum. Hani polislerden, çünkü yanımıza gelip Allah yardımcınız olsun bacım diyenler çok fazlaydı. Aslında üzücü olan da buydu. Karşımızda bizi engellemek için olan insanlar sana içten içe dua eden ve asla bunu yapmak istemeyen insanlardı. Yani işin üzücü tarafı, çünkü engellemeye çalışanla engellenen aslında aynı saftaydı. Halktı. Ama her anlamda. Yani duygusal anlamdaki olan e, ilişkilerini ya da sorunlarını, aile sorunlarını her türlü e, şey danışacakları bir merci olarak görüyorlardı. Ve gençler gerçekten çok çok e, daha kucaklayıcıydı. E, acıydı. E, her e, öğretmen gördüğümde, her öğrenci gördüğümde, özellikle ilkokul çocuklarını gördüğümde çok farklıydı. Bunlar benim öğrencilerim olabilirdi. Amacımız şey değildi. Hani bir maaşımız olsun. Zaten öyle bir ideal amacımız olsaydı okula devam eden insanlardan olurduk. Yani salt. Fakat şu var, öğrenmek ve öğretmek, ben bunu söylüyorum, sevdadır. Bırakmadım. Gerek S T K'larda çalışmalarımı, gerek ev içerisinde olan e, e, düşünce e, bağlamında e, fikir alışverişleri yaptığımız ortamları bırakmadım. E, şu an hala devam ediyorum. Baktığımda belki on beş on altı yıllık öğretmen olacaktım. E, çok farklı nesil yetiştirebilecektim. Çok farklı olacaktı her şey. E, olmadı.